Yıl 1959. Sovyetler Birliği'nde kış olağanüstü sert geçiyordu. Igor Dyatlov liderliğinde 8 erkek ve 2 kadın toplam 10 deneyimli dağcı kış yürüyüşü için yola çıktı. Amaçları Otorten Dağı'na ulaşmaktı. Ancak bu dağ yerli Mansi halkı tarafından Ölüler Dağı olarak biliniyordu. Yola çıkmadan önce bir üye hastalanıp geri döndü. Ve bu karar belki de onun hayatını kurtardı. 1 Şubat gecesi kamp kurdukları yer sert rüzgarların estiği karla kaplı bir yamacın üzerindeydi. O gece ne olduysa oldu. Sabah hiçbiri hayatta değildi. Arama ekipleri günler sonra çadırı bulduğunda çadır içeriden yırtılmıştı. Ayakkabılar, montlar içerideydi. Sanki panik içinde dışarı fırlamışlardı. Ve en garibi -30 derece soğukta bazıları yalnızca çorapla ya da yarı çıplak haldeydi. İlk cesetler kamp alanına yakın bulundu. Kimi yüzüstü karın içine gömülmüş, kimi elleriyle yüzünü korur haldeydi. İki cesedin vücudunda şiddetli darbe izleri vardı. Başka ikisinin kafatası kırılmış. Birinin kaburgaları ezilmişti. Ve korkunç bir detay. Bir kadının dili, gözleri ve dudakları yoktu. Sovyet raporlarında bu yaraların insan gücüyle açıklanamayacak kadar güçlü olduğu yazıyordu. O dönem yetkililer olayı açıklanamayan doğal güçler diyerek kapattı. Ama bu güç neydi? Kimilerine göre ekip çığ korkusuyla kaçmıştı. Ama çığ izine rastlanmadı. Bir diğer teori askeri deneylerdi. Bölgedeki gizli silah testleri, radyasyon ve patlamalar. Çünkü bazı cesetlerde düşük seviyede radyasyon bulunmuştu. Ve son teori doğaüstü güçler. Mansi halkının laneti, paranormal varlıklar ya da UFO'lar. Çünkü o gece gökyüzünde parlak ışıklar gören tanıklar vardı. 2019'da Rusya soruşturmayı yeniden açtı. 2020'de resmi rapor açıklandı. Olay nadir görülen bir kar kütlesi kaymasıydı. Ama birçok araştırmacı bu açıklamayı ikna edici bulmadı. Geriye kalan tek şey Ural Dağları'nın o uğursuz sessizliği ve hala cevapsız kalan sorular. O gece onları dışarıya fırlamaya zorlayan neydi? Ve neden bazıları hayatta kalma içgüdüsünü yok sayacak şekilde yarı çıplaktı?
Dyatlov Geçidi, 66 yıldır soğuk rüzgarların fısıldadığı cevapsız kalan bir bilmece. O geceyi yalnızca 9 kişi biliyordu ve artık hiçbiri hayatta değildi. Belki bazı sırlar sonsuza dek karın altında kalmalı. Bu, unutulmuş olaylardan sadece biriydi. Bir sonraki hikayede zamanın tozlu sayfalarında kaybolmuş başka bir gerçeği hatırlayacağız. Videoyu beğendiysen beğen butonuna bas ve gelecek hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.